Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer cezaevinde odasında ölü bulundu. Faruk Fatih Özer'in otopsisi yapıldı mı, DNA alındı mı, gerçekten ölen kişi o mudur gibi şeyler var. Biliyorsunuz cezaevinde öldü gösterilip dışarıya çıkarılan insanlar olabileceği ifade ediliyor. Bu kapsamda 2 milyar dolarlık bir paradan bahsediyoruz. Faruk Fatih Özer Türkiye'den kaçtığı gün bendeniz bir tweet paylaşmıştım. 2 milyar dolarlık bir vurgun demişti. 2 milyar doların üzerinde bir parayı kaçırdığı anlaşıldı. 23 yaşındaydı Faruk Fatih Özer. Hayattayken Thodex'ten para toplarken reklamlarda etrafında güzel kızlar, lüks arabalar ve lüks mekanlarda çekilmiş fotoğraflar vardı. Malta'ya külçe olarak çıkarılan altınlar yakalandı. VIP salonlarında keza altınlar yakalandı ve kendisi en sonunda odasında tavana asılı olarak bulundu. Faruk Fatih Özer'in ölümüyle ilgili tabii kuşku işaretleri çok fazla. Bir defa ilk kuşkulanacağımız iki kişi var. Bunlardan bir tanesi Süleyman Soylu, eski İçişleri Bakanı. Öteki de Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Saffet Sancaklı. Süleyman Soylu ile bir fotoğrafı çıktı Faruk Fatih Özer'in. Süleyman Soylu, Faruk Fatih Özer'i tanımıyorum. O bir randevu vesilesiyle fotoğraf çekmek üzere odama gelen bir kişi, bir yakınımız dedi. Yakınımız dediği ortada gördüğünüz Süleyman Soylu'nun yeğeni. Dolayısıyla iki defa yalan söylüyor. Yani Faruk Fatih Özer'in o odaya girmesi planlı. Odada bir yakınımız dediği kişi de yeğeni, özbeöz yeğeni, ablasının çocuğu. Sedat Peker, Thodex soruşturmasının, yani Faruk Fatih Özer'in 2 milyar dolarlık vurgunu sonrası Süleyman Soylu'nun doğrudan talimatıyla yurt dışına kaçırıldığını iddia etti. Kriminal bir olaydı aslında. Faruk Fatih Özer'in Arnavutluğa kaçışının Süleyman Soylu'nun bilgisi dahilinde olduğunu ve paralara da orada el konulduğunu iddia etti Sedat Peker. Elbette Sedat Peker'in söylediklerini bir karine ve bir teyit olarak görmemek lazım. O da çünkü başka bir çıkar saikiyle söylüyor olabilir ama bugün anlıyoruz ki Faruk Fatih Özer'in intiharı şüpheli. Odasında bir metin bulundu, bir not bulundu intiharla ilgili. Bu notun kendisi tarafından mı yazıldığı, başkaları tarafından mı bırakıldığı bilinmiyor. Ancak belli ki Faruk Fatih Özer'in ölümü son derece kuşkuludur. Faruk Fatih Özer büyük bir paranın üzerine oturmaktaydı ya da kendi adına değil de işte birileri tarafından yönlendirildi. 2 milyar dolardan bahsediyoruz. Faruk Fatih Özer'in ölümü son derece kuşkuludur. Bir cenaze töreni düzenlendi. Cezaevinde aslında ölmeyip dışarı çıkarılabildiği iddia edildi. Bu cenazede, yani o musalla taşına yatırılan kişinin ve tabuta konulan kişinin o olup olmadığı bilmiyoruz. Epey karmaşık bir hikaye var. Bu epey karmaşık hikayenin içinden çıkıp çıkamayacağımızı da bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bu olay son derece kuşkuludur. İşin içinde 2 milyar dolar para vardır. Sırbistan mafyası vardır, Arnavutluk mafyası vardır, Süleyman Soylu'yla arkadaşlıkları vardır, Saffet Sancaklı'yla arkadaşlıkları vardır.